K L iki D C demiş. Yani ben D C şöyle iki birim dersem K L dört birim. Ee, böyle iki dedim. K L dediğimiz dört oldu. E bununla bu eşitse bakın burası da sekiz olacak. Ee, yine aynı mantıkla bununla bu eşitse bununla bu da eşittir. O zaman burası da bir olacaktır. Şöyle bir olay vardı. Şimdi e, A'ya üç A diyebiliyordum. Aynı üçgende olduğu gibi. Yalnız e, burası dikkat edin dört A ise şuranın kaç A olması lazım? Alan oranı benzerlik oranının karesi olduğundan iki bölü dördün karesi eşittir bir bölü dört olacak. Yani biz bir dediğimiz yere dört A getirirsek diğer taraf on altı olmalı. Şimdi on altı A yine S üç S mantığı var. Yani ne olacaktır? Burası dört A olacaktır. Şu S bir dediğimiz kısmı ise on iki A kalacaktır. O zaman S bir dediğimiz on iki A, S iki dediğimiz üç A. Bunları oranladığımız zaman oranımız dörttür. Cevabımız C. Çemberlere şuradaki ip T'tir. Burası doksan. Aynı mantık burası doksan. Şöyle ifade bakın burası doksan. Yine burası da doksan derece. Şöyle çizersek bu iki merkez arasındaki uzaklık altı kök ikiymiş. Ee, bir yarıçap iki, diğeri sekiz. Şuradan dik attık bakın. Ee, iki ise iki, sekiz, bura altı oldu. Bakın burada altı olmalı. Şurası altı kök iki olduğu için. O zaman burada ne vardır? kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni vardır. Şöyle ifade edebiliriz. Şimdi ben ne yapacağım? E, şuradaki ipin uzunluğunu buldum altı. Aynı şekilde buradaki ipin uzunluğunu buldum altı. E, burası kırk beş derece. E, bura kırk beş, kırk beş ise şuraya ne kaldı? iki yüz yetmiş. E, bura kırk beş, şura doksan, yüz otuz beş. Bir yüz otuz beş de burada var. iki yüz yetmiş. Burada doksan oldu. O zaman iki yüz yetmiş derecelik daire dilimi, doksan derecelik daire dilimi ve iki tane altı ekleyeceğiz. Buradan iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış çarpı e, iki çarpı pi çarpı sekiz artı doksan bölü üç yüz altmış çarpı iki çarpı pi çarpı iki artı iki tane altı on iki idi. Düzenlersek üç bölü dört çarpı on altı pi'den on iki pi burası geldi. Artı e, pi burası geldi. Artı on iki. Bu da ne yapar? on üç pi artı on iki yapar. Cevabımız B seçeneği. Şimdi ben S iki ve S biri ayrı ayrı bulmalıyım ama S iki ve S bir ayrı ayrı bulmak yerine şuraya A dersem A artı S ikiyi bulmak daha kolaydır. Bakın her bir kenar iki kök iki. O zaman burada yarıçap dört kök iki. Yani şuraya kadar olan kısımda nedir? Buna ait yarıçap olduğu için dört kök ikidir. Ne yapacağız? Kare olduğu için köşegen kırk beş, yani kırk beş bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı r kare dört kök ikinin karesi. Bundan bir tane şuradan dik üçgen çıkaracağım. Bakın doksan, iki kök iki, yani nedir? iki kök iki çarpı iki kök iki bölü iki. Bir tane de şuradan çeyrek daire çıkaracağım. Bu da pi çarpı iki kök ikinin karesi bölü çeyrek olduğu için dört. Düzenlersek e, A artı S iki dediğimiz aslında kırk beş bölü üç yüz altmış bir bölü sekiz, otuz ikiye böldüm dört pi eksi sekiz bölü ikiden dört eksi sekiz bölü dörtten iki pi, yani iki pi eksi dörttür. S bir artı A'yı bulalım ya da A artı S bir diyelim. A artı S bir dediğimizde dikkat edin şuradaki dik üçgen. Bu da nedir? iki kök iki çarpı iki kök iki bölü iki. sekiz bölü ikiden dört geldi. E benden S bir eksi S iki istiyor. S bir dediğimiz A artı S bir dediğimiz neydi? dörttü. A artı S iki dediğimiz ise iki pi eksi dörttü. Taraf tarafa çıkarsam bakın A'lar gitti. S bir eksi S iki sekiz eksi iki pi bulunur. Cevabımız D seçeneği. O merkezi çemberin yarıçapı altı birim. Bura altı. Dolayısıyla burada bir eşkenar var. altmış. Burası yüz yirmi derece. O bir merkezi çemberin merkez açısı yüz yirmi derece. yüz yirmi otuz otuzdan yarıçapı iki kök üç. iki kök üç olur. Şimdi ben sarı alana ulaşmalıyım. Sarı alan için bakın şuraya A desem, buraya B desem, öncelikle A artı B'yi bulacağız. A artı B dediğimiz yüz yirmi derecelik daire diliminden bakın yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı iki kök üçün karesi eksi yüz yirmi derecelik üçgeni çıkaracağız. Sinüs teoremiyle bir bölü iki çarpı iki kök üçün karesi çarpı kök üç bölü iki. Düzenlersek bir bölü üç çarpı on ikiden burada dört pi kaldı. Eksi. E, burası da on iki kök üç bölü dörtten üç kök üç oldu. Yani A artı B dediğim dört pi eksi üç kök üç. Sonrasında e, B'yi bulmalıyım. B'yi nasıl bulacağım? Büyük daireye döndüm. Bakın. Büyük dairede ben altmış derecelik daire diliminden bakın. B için altmış derecelik daire diliminden, yani altmış bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı r kare, yani altının karesi eksi eşkenar üçgen alanını çıkaracağım. Eşkenar üçgen alanı da altının karesi kök üç bölü dört. Düzenlersek bu da ne yaptı? altı pi eksi dokuz kök üç. Bu bizim B'miz. E, A artı B'miz de zaten dört pi eksi üç kök üçtü. B'miz de altı pi eksi dokuz kök üç ise taraf tarafa çıkarırsam B'ler gitti. dört pi'den altı pi çıktı. Eksi iki pi. Eksi üç kök üçten dokuz kök üç çıktı. Artı geldi. Artı altı kök üç. Yani istenen alan altı kök üç eksi iki pi'dir. Cevabımız B seçeneğidir. Öncelikle ikizkenar yamuğun tabanını bulalım. Bakın buradan dik indirsek burası otuz oluyor. doksanın karşısı on ise bura beş. Aynı mantıkla burası beş. E burada beş, yani taban on beş. Sonrasında kenarlar on zaten. E, tavanda beş birim. Şimdi bu çember dönüyor. Çember döndüğü zaman bakın bir burada, bir bu köşede, bir bu köşede, bir de bu köşede ne yapacak? Çember atlayacak. Yani daha doğrusu merkez atacağız. Nasıl? Şimdi burası altmış derece değil mi? Çember buraya kadar geldi. Yarıçapı neydi? Kök üçtü. E burada teğetlik var. Direkt bakın. Merkeze O dersem O noktası şu yolu almadan direkt burada bir yay dilimi e, gibi bir yol alıyor. Ya aslında direkt şuraya atlıyor. Hiç yol da almıyor merkez dediği için. Şimdi burası kök üç. Şöyle çizdim. Bura otuz. Bura otuz. otuzun karşısı kök üç ise altmışın karşısı üçtür. O zaman bu beşin sadece burada ikisi kullanıldı. Aynı mantıkla bu beşin de sadece burada neyi? İkisi kullanılacak. Yani buradan beş, iki, iki daha dokuzluk bir yol geldi. Sonra buradan da dikkat edin. üç gitti. Aynı mantığı şurada da yapalım. Bakın dikkat edin. Burası yüz yirmi derece. altmış altmış oluyor. Bura doksan. Bura kök üç. altmışın karşısı kök üç, otuzun karşısı bir, bir oldu. E, o zaman şurada da altı kullandı. Aynı mantıkla burada altı kullandı. E, bir buradan, bir buradan, burada da üç kullandı. O zaman aldığı toplam yol e, dokuz tabanda aldı. Yanda altı aldı. Diğer yanda altı aldı. Yine tavanda üç aldı. dokuz, yirmi bir toplam aldığı yol yirmi dört santimdir. Cevabımız B seçeneği. Teğet nokta yarıçapları çizersem şöyle doksan, doksan. Çemberlerin yarıçaplarından küçük olan bir, büyük olan üç şöyle.
O bir O ikiyi çizersem bir bura üç bura burası ne yaptı? dört yaptı. Şimdi ben e, şuradaki iki dilimi toplayıp yamuktan çıkarsam taralı alana ulaşacağım. Ama oradaki iki dilimi bulmalıyım. Nasıl bulacağım? Öncelikle merkez açılarına ulaşmam lazım. Şöyle bir yöntem izleyelim. Bakın buradan bir dik indirelim. Bura bir ise bura bir. üçün biri gitti, ne kaldı? iki. Bakın dörde iki bu ancak otuz altmış doksan olması mümkündür. Burası otuz, bura altmıştır. E sonra burada da doksan var. Yani burası yüz yirmi derecelik daire dilimi, burası altmış derecelik daire dilimi. O zaman bir de yamuğun alanını bulsak iki dört ise bura iki kök üç, A B uzunluğum iki kök üç. Gelin taralı alan için bütün verileri kullanalım. Taralı alan için yamuğun alanı alt taban üç, üst taban bir bölü iki çarpı yükseklik. Yüksekliğim iki kök üç. Eksi. Şurada altmış derecelik daire dilimi var. altmış bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı yarıçapım üç olduğu için üçün karesi. Eksi. Burada da yüz yirmi derecelik bir daire dilimi var. yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı birin karesi. Düzenlersek dört bölü iki çarpı iki kök üçten burası dört kök üç. Eksi bir bölü altı çarpı dokuz pi'den üç pi bölü iki burası oldu. Eksi bir bölü üç çarpı birden burası da pi bölü üç oldu. Sonra şurayı üç ile şurayı iki ile genişletirsem elimdeki değer bakın dört kök üç eksi payda altı olacak. üç kere üç dokuz, dokuz artı ikiden on bir pi bulunacak. Dolayısıyla cevabımız C. Dik üçgen dikkat ederseniz iki kök üç olduğu için otuz altmış doksan üçgendir. Burası altmış derece, burası otuz derece. Şöyle B'den çizdik. Dikkat edin. Bir de B'den buraya çizdik. İşte şuraya A diyelim. Buraya B diyelim. Şu kısımda C olsun. Ben A'yı nasıl bulacağım? A'yı altmış derecelik daire diliminden bulacağım. Nasıl? altmış bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı R kare. R'miz ne? ikinin karesi. Eksi altmış derecelik, bakın burası da iki olduğu için altmış derecelik eşkenar üçgen alanı, yani ikinin karesi kök üç bölü dört. Buradan da ne geldi? A dediğimiz e, dört pi bölü altı yani iki pi bölü üç eksi kök üç oldu. Sıra B'ye geldi. B için de şöyle bir yol izleyeceğiz. B için otuz derecelik daire dilimini kullanacağız. Yani otuz bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı iki kök üçün karesi eksi e, buraya iki kök üç, bakın buraya iki kök üç, sinüs teoremi kullanmak mantıklı. bir bölü iki çarpı iki kök üçün karesi çarpı sinüs otuz dediğimiz neydi? bir bölü iki. Düzenlersek otuz bölü üç yüz altmış bir bölü altı, bir bölü on iki, on iki pi yani pi oldu. Pi eksi iki, iki, dört, iki kök üçün karesi on iki, on iki bölü dörtten eksi üç de burası geldi.
B'yi de bulduk. Son olarak C'yi bulacağız. C'yi nasıl elde edeceğiz? Şimdi burada özel bir üçgen var. Bakın iki, iki kök üç ise burası dörttür. Şimdi şuraya kadar olan kısım iki kök üç. Diğerini yeşille çizeyim. Şöyle yeşille çizdiğim iki. Bu ikisinin toplamını dörtten çıkarırsak şuradaki kısma ulaşırız. Bu da iki artı iki kök üç eksi dörtten iki kök üç eksi ikidir. Sonra şuradan bir dik atarsam doksanın karşısı kök üç, otuzun karşısı kök üçtür. Bakın yüksekliği biliyorum, tabanı biliyorum, alana ulaşalım. Alan iki kök üç eksi iki e, çarpı kök üç bölü iki. Bu da ne yaptı? üç eksi kök üç yaptı. Hepsini toplarsam taraf tarafa bakın A'dan ne geldi? iki pi bölü üç artı B'den ne geldi? Pi eksi üç artı C'den ne geldi? üç eksi kök üç. Pardon üç, evet üç eksi kök üç geldi. Bakın artı üç ile eksi üç gitti. Ee, üç kere pi yaptığımız üç pi, iki pi eklediğimizde burası beş pi bölü üç eksi kök üç oldu. Cevabımız D seçeneği. Verilen A B çaplı dairenin yarıçapı dört kök iki. O zaman şöyle O D'yi çizsek bu da dört kök iki. Bakın buradan dik indirsem kirişi iki eş parçaya bölüyor. Şöyle çizdim. E çapı gören çevre açı doksan dereceden bu da eşit. O zaman burası dört, dört. E, burası da dört olacaktır. Yani O merkezli dairenin yarıçapı dört kök iki iken D C çaplı dairenin yarıçapı dört bulundu. Şimdi ben taralı alanları bulacağım. Taralı alanlar için şöyle bir isimlendirme yapalım. Mesela buraya A diyelim. E, buraya B diyelim. Şimdi şuraya da C diyelim. Çünkü bana C de lazım. Şöyle bir olay var. Bunlar paralel olduğu için bakın burası zaten doksan. O zaman buralar kırk beşe kırk beş paylaşacaktır. Ben kim bulacağım? B artı C'yi bulacağım. B artı C dediğim kırk beş bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı R kare. R dediğimiz neydi? dört kök ikinin karesi. bir bölü sekiz, otuz ikiye böldük dört pi. Ben B C'yi buldum. Sonra C'yi bulup B, B artı C'den çıkarırsam B'ye ulaşırım. Sonrasında da A'ya ulaşırız. Şimdi C'yi bulalım. C için nasıl bir şey yapacağız? Bakın burası C ise burada C. O zaman yarım daireden şu büyük dik, dik üçgeni çıkaralım. Yani iki C dediğimiz yarım daire bir bölü iki çarpı pi çarpı yarıçap dört, dördün karesi eksi dik üçgen alanı dört kök iki çarpı dört kök iki bölü ikidir. Buradan iki C dediğimiz on altı bölü ikiden sekiz pi eksi otuz iki bölü ikiden on altı, ikiye bölersem C eşittir dört pi eksi sekiz. Şimdi C'yi biliyorum. B artı C'yi biliyorum. B artı C'den C'yi çıkarırsam B dediğimiz sekiz santimetre kare olacaktır.
Şimdi B'yi buldum. Dönelim A'ya. A için ne yapacağım? A için de doksan derecelik daire diliminden dik üçgeni çıkaracağım. Gel doksan derecelik daire dilimi doksan bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı r kare. R'miz burada dört kök ikinin karesi. Eksi dik üçgen alanı dört kök iki çarpı dört kök iki bölü iki. Düzenlersek bir bölü dört çarpı otuz ikiden sekiz pi eksi on altı olacak. O zaman bakın sekiz pi eksi on altı burada, sekiz burada toplarsak sekiz pi eksi on altı artı sekizden taralı alan sekiz pi eksi sekiz bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. İşte çemberin teğet noktası K noktası ise o zaman bu tam orta noktadır. Şöyle, çünkü yarıçap eşit şekilde bölecek. Alan on altı ise dördün karesi on altı olduğu için karenin bir kenarı dört. Yani burası iki, iki. Çemberin yarıçapı iki geldi. Şimdi ben bu kareyi ilk döndürdüğümde B köşesi etrafında döndüreceğim. Şöyle döndürdüğümüzü düşünelim. K noktası ne olacak? Böyle gelecek. Yani ben buraya K bir diyebilirim. Ee, ve ilk döndürmede olacak alan bu. Ne oluyor? Böyle döndüğü zaman dikkat edin C noktası devriliyor. Burası D oluyor. Burası A oluyor. İşte burası tekrar B. Sonra ikinci turda da dönme ekseni C oluyor. Şöyle K biri alıyor. Döndürelim. Nereye? Şurada bir K iki noktasına. Şöyle ifade edebiliriz. Burada ne oluyor peki? Bu defa D noktası yere geliyor. <clears throat> Ee, sonrasında D noktası yere geliyor. Sonrasında bakın e, C burada kalıyor yine işte. Burası A, burası B geliyor. Aynı şekilde bunu K üç ve K dört olarak devam ettirebiliriz. E, zaten dikkat ederseniz işte K üçte şuraya gelecek. Yani B'de yaptığı hareketi yapacak. K dörtte de tekrar şu hareketi yapacak. Dolayısıyla ben bu alanı bulup iki ile çarptığımda istenen sonuca ulaşırım. Şimdi şurada yarıçap iki, şurası dört birim, burası iki çarpı dört bölü ikiden dört geldi. Burada doksan derecelik dönme olduğunu biliyorum. Çünkü C köşesinin yere değdiği için doksan derecelik bir dönme olacak. Ee, iki, dört, yarıçap iki kök beş oldu. Bu ne oldu? bir bölü dört çarpı, yani çeyrek daire olduğu için pi çarpı iki kök beşin karesi, yani beş pi geldi. E, şuraya bakalım. bir bölü dört çarpı pi çarpı ikinin karesinden pi geldi. Son olarak bir de şurada bir üçgen var. Çünkü D doğrusuyla yapmış olduğu alana bakacağız. Bura tam orta nokta olduğu için iki, bura dört. iki çarpı dört bölü ikiden burada dört geldi. E, toplayalım. dört burada, dört burada, sekiz. beş pi, pi de burada altı pi. Bu bir tanesi. E ben bunu iki ile çarparsam sonuç on iki pi artı on altı bulunur. Cevabımız C seçeneğidir.
G noktası ağırlık merkezi ve aynı zamanda E ve D noktalarına teğet. Bakın burası doksan, burası doksan, burada doksan. Otomatikman burada bir kare var. Ya ben buraya R desem yarıçap R, R ve R oldu. Şimdi bakın devam ettiriyorum. Ee, şuna dikkat etmek lazım. Burada bir kare olduğu için bir açıortay var. Aynı zamanda kenar ortaysa bu bir ikiz kenardır. Dolayısıyla şuraya H dersem A H altı kök iki, H C altı kök iki, muhteşem üçten B H da altı kök ikidir. Biliyoruz ki ağırlık merkezi bire iki oranda bölüyor. O zaman buraya iki kök iki, burada dört kök iki olur. E, R, R, R kök ikiden R kök iki dört kök iki ise R dediğimiz dörttür. Bakın yarıçapı dört buldum. Şimdi sonrasında taralı alana gitmeye sıra geldi. Şöyle çizdik, şöyle çizdik. Bakın burada dört mü yarıçap? iki kök iki ise burada iki kök iki. O zaman burada kırk beş, kırk beş, doksan var. Aynı mantıkla burada da kırk beş, kırk beş, doksan var. O zaman benden istediği taralı alan şöyle bir alandır. Merkez açısı doksan derece olan çeyrek daireden dik üçgeni çıkaracağım. Şuraya A dersem A'yı bulmak için. O zaman A eşittir diyelim. Öncelikle doksan bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı yarıçapımız neydi? dört, dördün karesi. Yani doksan derecelik daire diliminden dik üçgeni çıkaracağım. Bu da dört çarpı dört bölü ikidir. Düzenlersek on altı bölü dörtten dört pi eksi sekiz aradığım cevaptır. Cevabımız E seçeneğidir.
Sorunda taralı alanı istiyoruz. Şimdi taralı alan bir daire dilimi değil. Daire diliminden eksik alan ve şekli katladığı için önce açık halini dizelim. Şöyle açık hali şöyle olsaydı. Şöyle bir şey mi olurdu katlandığı için? O zaman burası da on beş. Merkezimiz şurası olsun. O noktası. Yarıçapım üç kök altı. Şimdi o zaman şöyle çizersem. on beş, on beş, otuz. İkizkenar üçgen olacağı için burası da yarıçap, burası da otuz. Aslında benden o zaman otuz, otuz, altmış. Şurada kaçım? yüzüm. Şöyle tamam bir daire dilimi olsaydı bu dairenin alanı ne olacaktı? Pi r kare bölü üçten yüz yirmi olduğu için üçe böldük. Pi R'miz üç kök altının karesi bölü üç. üç kök altının karesi dokuz kere altı elli dört. elli dördü de üçe bölersek on sekiz pi. Bu alanımız on sekiz pi. Bu alandan şu üçgenin alanını çıkartacağız. Kırmızıyla taradığımız. Bu üçgenin alanı neye eşit olur? Sinüs teoreminden yapacak olursak neydi sinüs teoremi? bir bölü iki çarpı kenarlar üç kök altı çarpı üç kök altı çarpı aradaki açının sinüsü. Aradaki açımız yüz yirmi olduğu için sinüsü kök üç bölü iki.
Buradan sadeleştirmeler yaparsak üç ile üçü çarptım dokuz. Kök altı ile kök altıyı çarptım dışarı altı, otuz altı, dışarı altı diye çıktı. altı çarpı dokuz elli dört. Kök üç bölü iki ile de ikiyi çarptık dört. elli dört ile iki sadeleşti. yirmi yedi kök üç bölü iki. Demek ki üçgenimin alanı bu. Bizden ama ne istiyor? Yeşil alanı. Bu yeşil alanda neye eşit olacak? on sekiz pi eksi yirmi yedi kök üç bölü ikiye. Yani cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Paralel doğrular arasındaki uzaklık eşit olduğu için E'den karşıya bir dik çizersek, bu uzunluğa x dersem, oradan karşıya diktiğim zaman bu uzunlukta x olacak. Bu soruda arkadaşlar uzunluklar eşit olduğu için x dedim. O zaman burası O E iki olduğu için karşı kısmı da iki olacak. Şekle bakarsak şu üçgene şuraya K noktası, şuna L diyelim. L E C üçgen ikizkenar dik üçgen olduğu için L E kısmı da x olacak. Bu duruma bakarsak arkadaşlar x x ise E C x kök iki olur. Ama onunla işimiz yok. Bu durumda sorumuza bakarsak arkadaşlar D K ile K C birbirine eşit olacağı için D K da x artı iki olur. O D uzunluğunu hesaplayalım. O D uzunluğu altıya eşit değil mi? Yarıçap olduğu için. Burada D K O dik üçgende Pisagor bağıntısı yaparsak altının karesi otuz altı eşittir x'in karesi artı x artı ikinin parantez karesine. Açarsak burayı x kare artı x kare artı dört x artı dört. Bilinenleri diğer tarafa atalım. otuz iki eşittir iki x kare artı dört x'e. Şimdi sorumuza gelecek olursak bizden D C E üçgenin alanını istiyor. Bakalım şekilde bakın, bir üçgenin alanını oluşturduk. Tabanımız ne oldu üçgene bakarsak? D C uzunluğumuz yani iki x artı dört. Yüksekliğimiz kaç arkadaşlar? X bölü iki değil midir? Çarparsak bunun içeri ne olur? iki x kare artı dört x bölü iki. Yukarıda bu ifadeyi bulmuştuk. Kaça eşitti? otuz ikiye eşitti. otuz iki bölü ikiden cevabımız on altı olacak arkadaşlar. Yani C şıkkı.